Bugün sizlerle Case'nin J X B serisini inceleyeceğiz. Yani incelemeyeceğiz de böyle bir ön anlatım olacak. Biraz daha fiyatlarını söyleyeceğim. Uf. Şimdi başlayalım ilk olarak J X altmış beş B ile. iki yüz doksan torku var. Tork rezervi kırk altı. Yakıt deposu yetmiş dokuz litre. Bence ideal bir altmış beş beygire göre. üç bin kilogram kaldırma kapasitesi, dört silindir. Bildiğiniz üzere Case'nin bütün modelleri dört silindir. iki bin sekiz yüz kırk kilo ek ağırlıkları hariç traktörün kendi ağırlığı. Şimdi buradan J X yetmiş beş B'ye geçelim. yetmiş sekiz beygir dört silindir turbo intercooler üç nokta iki litrelik motor var. üç yüz otuz Newton metre tork, bin iki yüz elli, bin iki yüz elli devir dakikada bunu sunuyor. Tork devri otuz dokuz, yetmiş dokuz litre mazot deposu, üç bin kilogram. Kaldırma kapasitesi dört adet güç çıkışı, ek ağırlıkları hariç burada yine iki bin sekiz yüz kırk kilogram. Şimdi ben size burada söylememiştim bin iki yüz elli devir dakikada sunduğunu. J X altmış beş B'de de arkadaşlar bu aynı. Buradaki üç iki litrelik onların motor var. Mesela burada söylediğim şeylerin, yani oradaki söylediklerin ayrı. Mesela bazılarını burada söyledim, onlar ayrı olabiliyorlar. Şimdi J X doksan beş B'ye geçelim. J X doksan beş B seksen sekiz beygir, tork rezervi otuz, öbürleriyle J X yetmiş beş B ile her şey aynı, geriye kalan seksen iki beygir, yaklaşık kırk kilometre hız yapabiliyor. Şuradan fiyatlarına geçelim. J X altmış beş B dört U D T M R T M R iki yüz kırk iki bin altı yüz on altı T L. Bunlarda sadece dört çeker var. iki çeker hiç yok. J X yetmiş beş B dört U D T M R iki yüz altmış dört bin yedi yüz yetmiş üç, J X doksan beş B dört U D T M R iki yüz doksan üç bin üç yüz yetmiş iki. Ee, bunlarda bir de elektronik çift çeker tuşu var. Bir de diferansiyel de öyle. Power shuttle var. on iki ileri on iki geri şanzıman. Ee, bir de arkadaşlar bunu tam bilmiyorum ama bundan birkaç yıl önceki şeylerinde frene bastığın zaman dört tekeri birden fren yapıyordu. O özellik şimdi var mı bilmiyorum. Ee, yani bilenler varsa yorumlara yazsın. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.